Kejman'a pas. Kejman. Kejman karşı karşıya. Kejman. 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 Kejman attı, Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Maçta on ikinci dakika.
Tin. Caner'den pas içeriye. Mert Hakan baktı ceza alanına. Soluna çekti. Girdi içeriye. Ortaladı uzak bölgeye. Kafa kale alanı direkten bir vuruş daha ve gol. üç iki oldu. üç iki oldu Fenerbahçe. Far
Appiah. Anelka Appiah. Anelka. Nikola Anelka kolaydan sıyrıldı. Anelka ceza sahasında. Açıdan Anelka, Anelka.
Roberto Carlos kalecisi Volkan'a. Sektiriyor. Şimdi Guiza gol pozisyonunda. Guiza ve gol! Daniel Guiza. Büyük hata Beşiktaş savunmasında. Şimdi Fenerbahçe hata. Alex, Alex yerden ve golle başlıyor Fenerbahçe. Alex, Alex, Alex. Henüz ikinci dakika.
Uzun top Pierre Webo'ya doğru. Atiba Hutchinson, Pierre Webo bıraktı. Musa Sow! Ümit Özat, Tuncay Şanlı. Tuncay sağa çekti. Tuncay, Nobre, Tuncay ceza sahasında vurdu, gol oldu. Tuncay Şanlı.
Volkan Demirel bile kendi yarı alanının ortasına geldi. Baroni, Baroni, Baroni sert vuruyor ve gol! Baroni'nin golü, beraberlik golü geliyor. Fenerbahçe iki ikilik eşitliği yakalıyor sevgili izleyiciler.
Valbuena. Hasan Ali kaleye vurdu, gol! Mükemmel bir gol!
Miroslav Stoch geldi. Stoch vurdu. Stoch! Miroslav Stoch! Kadıköy'de bir bir. Stoch!
Şimdi pas Burak'a doğru. Burak süratli. Burak gitti. Burak ceza sahası. Burak karşı karşıya, üçüncü gol. Üçüncü gol. Beşiktaş üç sıfır yaptı.
Niang. Tek top Mamadou Niang'dan. Bu kez Beşiktaş çabuk çıkma çabası içerisinde. Pas sağ tarafa doğru. Orada Oğuzhan Atak katılmıştı. Dönen top Fernandez. Mamadou Niang aldı topu. Olcay'dan destek var. Niang, Olcay karşı karşıya, Olcay ve gol!
Sergen şu an tek başına kaldı. Sergen Yalçın. Sergen ve gol! Beşiktaş bir sıfır önde Sergen Yalçın'la. elli üçüncü dakika. Kadıköy'de sevinen taraf siyah beyaz.
Ali Güneş.
İbrahim Akın. Bir çalım. Şimdi pas. Ali Güneş. Koray yerde gol! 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 Koray attı.
Atiba, Oğuzhan, Gökhan Töre'nin koşu yoluna. Gökhan Töre ortayı yaptı. Mario Gomez! Mario Gomez!
Simao. Sağda Ekrem hareketlendi. Ekrem'in koşu yoluna doğru. Ekrem, Ekrem ceza alanına girmek üzere. Ekrem bir çalım. Ekrem, Ekrem kaleye mükemmel gol! Ekrem Hayyam'da Beşiktaş'a beraberliği getiriyor. Dakika kırk dört.
İbrahim Üzülmez. Vederson hazırlık yapıyor oyuna girmek için. Orta şut ve gol! Muhteşem bir gol! elli dördüncü dakika Mihail Fink.
Redmond. Nathan Redmond attı çalımını. Redmond topu taşıdı. Nathan Redmond bir çalım daha. Nathan Redmond!
Quaresma. Çok süratli ceza alanına yöneldi. Mustafa koştu. Savunma kapanıyor. Christian Ernst geldi. Atak sürüyor. Sima şut çekecek. Vurdu!
Mükemmel gol!
Gol, gol, gol! Müthiş bir gol!
Mükemmel gol!
Öyle bir vuruyor ki topa. Nefis bir gol atıyor maçta on ikinci dakika.
Tümer bırakıp Kleberson vurabilir. Tümer içeri kesebilir. Tümer bıraktı. Kleberson! Muhteşem bir gol! Jose Kleberson bir bir.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.